Bana söyledin sandım abi, o yüzden.
Yok yok, ben de diyorum neden durdu bu? Devam devam.
Sağ ol abi, görüşürüz. Hadi millet acıktı hadi. Dolmuşçu bey. Millet acıktı bak. Acıktık ya, gitmiyorsun. Polis abimiz kızıyor bak. Bak kızıyor size. Yolu açın diyor. Çekil, iftara gidiyoruz, çekil.
ولدي سعودي افتري.
Bana dedin sandım.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bana söyledin sandım abi, o yüzden.
Yok yok, ben de diyorum neden durdu bu? Devam devam.
Sağ ol abi, görüşürüz.